Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda impuls iletimi sırasında hücredeki elektriksel değişimi açıklamaya çalışacağım. Şimdi bildiğiniz gibi hücre polarize, depolarize falan oluyor. Bu arada hücre içerisindeki elektriksel değişimi şöyle ifade ediyoruz. Megavolt olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Bu y ekseninde işte artı kırk megavolt, sıfır ortası ve aşağıda eksi yetmiş megavoltluk bir birim var. Bunu bir cetvel gibi düşünün. Sıfır ortada. Başlangıcı hatırlayalım arkadaşlar. Başlangıçta hücre içerisi nasıldı? Dışarısı artı, içerisi eksi. İşte arkadaşlar bu eksi, eksi yetmiş megavoltluk bir elektriksel potansiyel oluşturuyor. Polarizasyon halindeyken hücre içi eksi yetmiş megavoltluk bir potansiyele sahiptir. Ama uyartı geldiğinde ne oluyor arkadaşlar? Hatırlayalım. Sodyum içeri giriyordu. Ee, sodyum kapıları açılıyordu. Sodyum kapıları açıldığı zaman, sodyum içeri girdiği zaman içerisi artıya dönüyordu. Gördüğünüz gibi. İşte aşağı eksi yetmişten artı kırk, artı kırka doğru çıktık. Bu depolarizasyon hali arkadaşlar. Depolarizasyonu sağlayan şey sodyumun içeriye girmesi. Bunun için sodyum kapıları açılacak ve sodyum kapıları açıldıktan sonra sodyum içeri girecek, içerisi artı olacak ve bizim yükümüz eksi yetmişten artı kırka kadar çıktı. Peki uyartı geçti gitti. Uyartı geçip gittikten sonra ne olacak arkadaşlar? Ona bakalım. Uyartı e, geçtikten sonra potasyum kapıları açılıyor. Potasyum kapıları açıldığı zaman da arkadaşlar bildiğiniz gibi potasyum içerideydi. Artı yüklü. İçeriden dışarı doğru çıkmaya başlıyor. Potasyum açılırken sodyum da kapanıyor geri. E, potasyum dışarı çıktığı zaman e, tekrar içerisi eksiye düşüyor arkadaşlar. Buna da repolarizasyon diyorduk hatırlarsanız. Bakın o eğrimiz yukarıdan aşağı doğru eksiye doğru düştü. Potasyum dışarı çıktı. Sodyum içeride hala eksiye düştü. Başlangıçtaki konuma göre biraz daha fazla eksiye düşebiliyoruz arkadaşlar. Potasyum kapıları kapanana kadar potasyum dışarı çıkıyor ve içerisi eksiye düşüyor. Ee, sonra sodyum potasyum pompasıyla tekrar bu eksi yetmişe kadar çıkıyor arkadaşlar. Sodyum dışarı, potasyum içeri alınıyor tekrar. Peki bu e, polarize hali burada tekrar sağlandı. Şu e, çöküntü niye oldu burada?
Yani neden başlangıçtaki konuma göre eksi yetmiş değil de daha aşağı düştü? Çünkü arkadaşlar potasyum kapıları daha yavaş kapanıyor. Ee, yavaş kapandığı için potasyum biraz dışarı fazla çıkıyor. Potasyum dışarı fazla çıktığı için içerisi daha fazla eksi oluyor başlangıç konumuna göre. Buna da hiperpolarizasyon diyoruz. Yani şu kısım hiperpolarizasyon hali ama sonrasında sodyum potasyum pompası çalışarak tekrar normal polarize halini e, gerçekleştirmiş oluyor arkadaşlar.